Alphacam programında geometri menüsünün altındaki özel şekilleri anlatmaya devam ediyorum. Bu sefer çokgen komutunu anlatacağım. Çokgen komutu bildiğiniz gibi çokgen teknik resim derslerinde veyahut da temel geometri derslerinde de aslında bir çemberin veyahut da dairenin etrafına veyahut da içine çizilebilen bir geometri. Bu varsayımdan hareketle programda bu mantıkta özel şekiller altında bunu çokgen komutunun altına iliştirmiş ve bu mantıkta üretiliyor. Bu komuta geldiğimiz zaman öncelikle sizden kenar sayısı istiyor. Diyelim ki altı diyelim ve tanımlı daire yarıçapı. Buradaki bahsedilen daire yarıçapı arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz gibi şu anda içeriye bir tane sanal daire atmış ve bir yardımcı çizgi atmış. Burada yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Buradaki renkler şu anda mouse'un imlecinin üstünde olan renkler yardımcı çizgilerdir. Diğerleri ise geometrilerdir. Yani bizim temel geometriklerimiz kullanacağımız çizimler buradaki yeşil renktekiler. Diğerleri yardımcı çizgilerdir. Ve yardımcı çizgide burada gördüğünüz gibi R eşittir yüz yirmi beş yani yarıçap değerini vermiş ve bir dairenin etrafına ne yapılmış? Çokgen oluşturmuş. Tekrar özel şekiller komutuna giriyorum. Daire sayısını altı girdim. Hadi buradaki daire yarıçapını, yani içerideki daire yarıçapından bahsediyorum. Burada tabii çap değeri burada yarıçap ölçü olarak koyduk. Ne yapalım? Diyelim ki bu sefer üç yüz olsun. İçeriden dedik ve görmüş olduğunuz gibi mouse'un imlecine çokgeni iliştiriyor. Çokgeni ekranın uygun bir yerine veyahut da vereceğiniz koordinatlara göre oturtabiliriz. Çokgeni ekrana iliştirdikten sonra gördüğünüz gibi içeriye yardımcı çizgilerden bir tane daire ekliyor. Diğer özel şekillerin altındaki diğer bir komutumuz ise daire çevresine delik. Gördüğünüz gibi böyle bir sanal dairenin etrafına tanımlayacağınız sayıda delikler oluşturabilir ve bunları dağıtabilir. Tıpkı AutoCAD'deki array komutu gibi düşünebilirsiniz. Şimdi özel şekillere giriyoruz. Daire çevresine delik diyoruz. Burada öncelikle merkez daire. Bahsettiği merkez daire arkadaşlar buradaki dairenin kendisi oluyor. Bu daireye merkez daire olarak tanımlıyor. Bunun e, çapını istiyor. Çap bilgilerini girdikten sonra deliklerin çapını istiyor. Bakın etrafta delikler var. Bu deliklerin çaplarını istiyor şurada. Şu anda ekranda e, kırmızı renklerle boyadığım delikler bunların çaplarını istiyor. Sonra delik sayısını ilk deliğin açısını ile istersek bunu da girebiliriz. Ardından e, geometriyi sizin mouse'unuza iliştirerek oluşturmasını sağlıyor. Diyelim ki burada beş yüz girmişiz. Deliklerin çaplarını hani burada bir ne olabilir? E, dübel e, veyahut da işte bir kavela deliği olabilir. Bunu beş olarak o amaçla girdim. Delik sayısını yirmi olarak girdik. Tamam dedik. Gördüğünüz gibi mouse'un imlecine bir tane geometri iliştiriyor ve bu geometriyi ekranın uygun bir yerine koyduğumuzda Buradaki girilen değerlere göre e, daire çevresinde deliklerden oluşan bir geometri ekliyor. Hatta bunların arasına şöyle bir çizgi çektiğimizde gördüğünüz gibi doğrusal olarak eşit. Tabi burada girdiğiniz delik sayısı da önemli oluyor. Delik sayısının e, tekli olması veyahut da çoklu olması, e, çift olması, tek veyahut da çift olması durumunda bu deliklerin yatay x, e, yatay veyahut da düşey akslara çakışma durumları değişir. Evet, diğer bir özellik ise içe doğru kıvrık kavis. İçe kıvrık, içe doğru kıvrık kavis bu şekilde yardımcı bir geometri atmak suretiyle bunun etrafına e, kavisler oluşturmayı sağlıyor. Şurada adım adım, şurada görmüş olduğunuz gibi beş tane örnek ekledim. Birincisine bir tane e, kıvrık bir kavisimiz var. İkincisinde iki, üç, dört ve beş olmak üzere kavisler, e, kavis sayılarını değiştirdim. Ve bu şekilde bir şekil üretebiliyorsunuz. Özel şekiller altına geldiğimizde yine e, burada alt kısımda içe kıvrık kavis seçeneğiyle bu şekilleri üretebiliyoruz. Öncelikle bizden temel daire çapı istiyor. Temel daire çapı burada bahsettiği şu dairenin e, çapıdır. Şuradaki baz alınan dairenin çapıdır. Çeyrek daire sayısı. Buraya dediğim gibi şu anda ben bir girdim. Buna iki girdim. Şuradaki değere üç, dört ve beş girdim. Yani buraya girdiğiniz değerlere göre ne yapıyor? Çeyrek daire sayısını oluşturuyor. Ve ekranda oluş gördüğünüz gibi e, şekli oluş. Biz de aynı değerleri bir girelim. Çeyrek daire sayısını bir diyorum. Tamam diyorum. Ekranda uygun bir yere bıraktığımızda görmüş olduğunuz gibi çeyrek daire sayısını oluşturuyor. Tekrar space tuşuyla komutu tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer iki girelim. Space tuşuna bir daha bastım. Komutu tekrar ettim. üç girdim. dört girdim. Ve çeyrek daire sayısına beş girdikten sonra tamam diyelim. Gördüğünüz gibi yukarıdakilerle aynı değerleri girmek suretiyle böyle içe doğru kıvrık kavisi üretebiliyoruz. Özel şekillerde bahsedeceğim diğer bir nesne ise arkadaşlar kavis boyunca eşit boşluklu delikler. Kavis boyunca eşit veya da boşluklu delikler olarak tanımlanabilir. Diyelim ki ekrana bir tane yay ekledik. Bu yayın üstünde delikler oluşmasını istiyoruz. Şöyle üç nokta bir yay ekledim. Ardından tıkladıktan sonra yine özel şekillere buradaki komutu çalıştıralım. Kavis eşit boşluklu e, Daireler olarak tanımlanabilir. Delik sayısını, burada iki seçenek var. Delik sayısı ya da yaklaşık boşluk, ikisini verebilirsiniz. Yaklaşık boşluk demek delikler arasındaki boşluktan bahsediyor. Delik sayısı ise delik sayısını buradaki yaya göre ne yapıyor? Ee, aslında yaklaşık boşluk buradaki yaya göre boşluğu baz almak suretiyle delikleri dağıtırken delik sayısı ise sayıyı baz alarak artık aradaki boşluğu e, dikkate almayarak üretme metodudur. Delik sayısını beş diyelim. Delik çapını yirmi diyelim. Tamam diyelim. Ardından ekranda geometri ya da yayları seçmemizi istiyor. Buradaki seçeneği, e, yayı seçtikten sonra Enter yaptığımızda mouse'un sağına da tıklayıp bu işlemi yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi buraya bu yay üzerine daireleri dağıtmış oluyor eşit aralıklarla ve bizim verdiğimiz değerlere uygun bir şekilde. Aynısını buradaki kıvrık yay üzerine de uygulayabiliriz. Yine özel şekillere gelip de eşit boşluk ya da yaklaşık boşluk gibi delik sayısı ya da yaklaşık boşluk gibi iki değeri de girmek suretiyle üretebiliriz. Buraya ben on gireyim. Delik sayısı, delik çapı yirmi. Hadi bunu on beş yapalım. Tamam diyelim. Ardından buradaki kıvrık kavisi seçtiğimizde sağ tıkladığımızda e, girdiğimiz değerlere uygun olarak ve buradaki kıvrık kavisinin formlarını eşit bir şekilde dağıtacak daireleri üretiyor. Diğer bahsedeceğim iki özel şekil ise çevreleyen geometri ve enclosing geometri. Burada örnek olarak e, ekranda görmüş olduğunuz iki tane geometri var. Şimdi ben bunları sağ tıklayalım. Radyal menüde kopyalama seçeneği var arkadaşlar. Buradaki ok üzerine geldiğinizde e, kopyala seçeneğine gelerek buradaki iki geometri şu şekilde seçeyim. Sağ tıklayayım. Ardından ekranda uygun bir yere mouse'un soluna tıklamak suretiyle aşağı doğru kaydıralım. Şöyle. Dış çevresindeki geometrilere ihtiyacım yok. Bu geometrileri sileceğim. Bu geometrileri silmek için önce Escape ile mevcut komuttan çıkıyorum. Sağ tıklıyorum ve e, silme komutunu seçerek buradaki dışındaki yardım çizgileri seçip siliyorum. Bu iki geometriyi sildik. Bir daha silelim. Şimdi bu iki geometri aynı. Şu andaki dışlarıyla, ölçüleriyle, şekil, form olarak aynı. Ancak e, özel şekillerdeki e, çevreleyen geometride yaptığı işlem bunun en dışını baz almak suretiyle dikdörtgen atamak. Diğerinde ise en dışını baz almak suretiyle çevreleyen bir e, bunu çizgiler atamak. Şekli çevrelemek yani.
Çevreleyen geometri komutuna tıklıyorum. Diyor ki e, burada çevrele seçi, yani çevreleyeceğiniz geometriyi seçin. Mouse'la mouse'la soldan aşağı doğru şu şekilde seçerek nesneleri pencere içerisine alabiliriz. Ya da burada tersini de yapabiliriz arkadaşlar. Sağdan sola doğru buradan da seçebiliriz. Ardından mouse'un sağına tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi en dışını kapsayacak şekilde bir tane dikdörtgen attı. Çevreleyen geometri bu. Yine özel şekillerin altında enclosing geometri var. Enclosing geometriye tıkladığımızda burada aynı mantıktan yine şeklimizi seçiyoruz şu şekilde soldan sağa doğru. Bu şekilde seçtiğimizde ve mouse'un sağına tıkladığımızda en dışını baz alacak şekilde ve çevreleyecek şekilde e, buraya çizgiler ve artı yaylar atarak e, nesneyi çevreliyor.